Bir yıl daha bitiyor. İşte bu kadar duru, bu kadar yalın, bu kadar el değmiş. Sıradan bir gerçeği daha kolları bağlı hayatımızın. Bir şiire nasıl dahil edilir bir yılın son günleri? Her sonda, her başlangıçta ve her defasında alır gibi bir başkasını karşımıza, perdeler çekip, ışıklar söndürüp, oturup yatağın içinde bir başımıza sorgulamak kendimizi. Öğrenmek ikizin ana dilini, ikinci belleğimizi. Öğrenmek kendimizle hesaplaşmanın buzul ilişkilerini. Bu aynaların dehlizlerinde gezinirken görürüz karanlık günlerimizin kenar süslerini. Biterken yılın son günleri biliyoruz. Takvimler belirlemez değişimin mevsimlerini, gençlik ikindilerini. Kargınmış bir çocuktuk büyüdüğümüzden beri. Bir yıl daha bitiyor. Düşlerim, tasarılarım, yarım kalmış onca şey. Her yıl biraz daha kısalıyor bir öncekinden. Bana mı öyle geliyor, yoksa daha mı hızlı ilerliyor zaman insan yaşlanırken? Kırdım mı, incittim mi birilerini? Kimleri kazandım, yitirdiklerim kimler? Kendimi yineledim mi yazdıklarımda? Yeniden düşünmeliyim dostluklarımı, ilişkilerimi. Dağınık yatağım, mutsuz yatağım. Çoğalttın mı eksikliklerimi? Gözlerim çocukluk fotoğraflarında mı kaldı? Yitirdim mi yoksa masumiyetimi? Borçlarımı ödedim mi? Doğru seçtim mi soruların fiillerini? Tırnaklarım kesilmiş, dişlerim fırçalanmış, saçlarım taranmış, giysilerim ütülü, odam düzenli mi? Ödünç aldığım kitapları geri verdim mi? Geri verdim mi aldıklarımı? Aşkları, dostlukları, sevgileri, güvenleri, bağları. Kitaplara, sayfalara, satırlara borcumu ödedim mi? Yokladım mı duygularımı? Hala sevebiliyor muyum insanları? Olmalı gümüşlerimi, bakırlarımı, cila geçmeli ahşaplarımı, olmalı umutları, saklı tutmalı gelecek inancını, yarınları, eksik etmemeli ağzımızdan hançer kıvamındaki o kara mizah tadını.
Şimdi oturup uzun bir hasretlik mektubu yazmalıyım Yavuz'a. Sonra köşe başından bir demet çiçek alıp öyle başlamalıyım akşama, yeni bir yıla. Ama nedense her şeyin tadı dağılıyor ağzımda. Bir sap çiçek mi taşısam yoksa ağzımın kıyısında hani aydınlık rengi vursun diye gözlerimdeki buluta. Ey uzak akrabalarım, üvey aşklarım, mevsim sonu dostlarım, işportamalı ayrılıklar, arkadaş ölümleri, dost hançerleri, talan ettiğimiz zulalar, gece telefonları, ıssız konuşmalar, mağrur incelikler, vurgun yemiş ilişkiler, bırakılmış mektuplar ve yurdumun her karış toprağında tefrika edilen karanlık. Ey hayatıma girenler ve çıkanlar, uçurum duygusuyla yaşadığımız hayat hey! O kadar çok anlattım ki, kendime kaldım anlatmaktan. Bunaldım kendiyle boğuşmasını başkalarında çözmeye çalışan insanlardan. Usandım sözcük oynamalarından, tılsımlı sıfatlardan, offset duyarlılıklardan, çeyrek aydınlanmalardan, bunalım tüccarlarından, Türkçe sözlü az gelişmişlik aranjmanlarından usandım artık. Kaç zamandır bir ermiş dinginliğe havalandırıyor dizelerimi. Açılan pencereleri. Durup bakıyorum akşam sularında zaman kavramlarına. Zamanı düşünüyorum, koyuluyorum. Anlamını yitiriyor şimdiki zamanın boş yücelikleri. Tarihin unutkan sayfalarındaki mürekkep lekeleri. İşimin başına dönüyorum, içimde ıssız bir gönül erinci. Kaç zamandır duru, yalın, çalışkan iyi insanlar özlüyorum. İçtenliğin ya da dünya görüşünün kirletmediği. Kendime bir yeni yıl kartı yazarak bunları diliyorum. Doğulu, belli. Belki bizim oralı. Nerede görsem tanırım ben hüznünde asi dağların şivesi bozuk dumanını taşıyan bu eşkıya duyarlılığını. Yaşı 45-50. Belli. Uyamamış Ankara'nın derdine. Ceketi küçük geliyor, elleri biraz büyük, yüreği yaralı. Karısı yeni ölmüş, sığınmış oğlunun evine. Bir hamayıla bir sure sürer gibi, bir muskaya yerleştirir gibi okunmuş, katlanmış güvenliğini, arkasını yazar gibi askerlik fotoğrafının, bir naylon geçirircesine nüfus tezkeresine, yarine yazdığı mektubu zarfına koyar gibi biraz kostak, biraz hüzünlü, hani ne zaman efkara gönül indirse kaşlarını çatar hani, işte öyle yerleştiriyor milli piyango biletini yoksul cüzdanının en afili yerine.
O da hazır şimdi yılbaşı çekilişine. Yüzünde işini özenle yapmanın erinci. Bakıyorum umudun bir an için ışıttığı gözlerine. Bilmiyor onun için şuracıkta yazı verdiğim öyküleri. Katlayıp cüzdanını yerleştirirken cebine sormak geliyor içimden adresini. Yürürken bir ayağı titriyor. Hep kıyısında gidiyor yolun. Belli, yakıştıramıyor kendini kente. Uzun uzun bakıyorum ardından bir dostu uğurlar gibi. Ağlamak geliyor içimden. Nasıl da uzağız birbirimize. Ah, adresini bilseydim amca, yollardım sana bir yılbaşı tebriği. İnan yalnız sana. Hani tercüman olsun diye yüreğime. Bol kuşlar olsun üstünde, mavilik, bir köşede kalpler birleşmiş, işte öyle afili. Ve altında mani değişli, el yazısı bir cümle. Uçan kuşlar konsun senin göğüne. Ne zamandır görmemiştim. Tuttu çıka geldi yılın son günlerinde. Dedi, başın dertteymiş, öldürecekmiş seni belalım. Dedi, evlen benimle, buradan kurtarayım. Dedi, bilemedim kıymetini, bağışla, geç anladım. Dedi, boş ver be aslanım, aldırma. Zaten hançer yarası sırtımız. Olacaksa da ölümün elinden olsun ayrılığımız. Artık yar olmaz benden sana. Etimi satın alabilirsin ama ruhumu asla. Onu beklerken uzun uzun baktım kartlara. 52 çeşit kart var tezgahında. Hepsi de rengarenk, capcanlı. Kimi artist resimli, kimi manzaralı. Ne var ki gene de bir sılanın hasretini taşıyorlar ofset yüzlerinde uzak, derin, hülyalı. İçlerinden birine bakarken bunlar geçti aklımdan. Böyle bir sevda hikayesi. Kısacık, yalın, sıcak, hayatla iç içe. Oysa el değmemiş, yanı kalmamış bir konu, tepe tepe kullanılmış yıllarca. Filmler, romanlar cılk etmiş her yanını. Lakin her gün yeniden yaşanıyor yüzlercesi aynı acıyla. Son sevgilim postanenin önünde kart satıyor. Yaşı 22, barut esmeri, bıçkın. Rakı içerken külhan, sevişirken çocuk. Kendince incelikleri, gizli hüzünleri var. Öylesine hesapsız. Bağırmaktan çatlıyor sesi. Her akşam nane limon kaynatıyorum ona. Diyor, üzülme, hafifler işler yılbaşından sonra. Erken uyuyor akşamları. Biliyorum. Düşlerinde manzaralarla boğuşuyor.
Yoruluyor rengarenk bulutlarla. Bir kuş geri dönüyor sattığı kartlardan. Gelip konuyor alnına. Üstünü örtüyorum. Çıkıyorum odadan usulca. Onca işçi, onca çırak, onca lümpen ağırladım koynumda. Bir gün onları da anlatmaya gelir sıra. En sınıfsal açıyla, acıyla, acıyla, acıyla. Dedi, bitti mi bu sevda? Dedim, biz bitirmesek kendi bitecekti nasılsa. Dedi, öyleyse yeni yılda mutluluklar dilerim sana. Dedim, acıyla, acıyla. Her şey kartpostallarda kaldı artık. Son gün postanenin önünde kar yağıyordu. Yılın ilk karı. Öylesine uzak, derin, hülyalı.